Etken maddeleri var ki o kadar şeye şifa ki bunun keçi boynuzunun pekmezini alsınlar, harnup.
Ne yapsınlar? Tamam.
Yani kaynatıp da yapabilirler ama gerek yok. Kayna, pekmez yapıldığında on kilo yiyeceğine biraz öğretici olalım. Hani ne oluyor, on kilo pekmezi yiyemezsiniz ama onu iki kaşığa toplayabiliyorsunuz. Bu özelliği var. Burada gördüğünüz bu zencefille beraber keçi boynuzunun içine biraz zencefili katın.
Evet.
Biraz da zerdeçal katın. Bir, bakın bu ikisini karıştırın. Biraz böyle elinizde top yapın veya birer kaşık sabah, öğle, akşam birer kaşık bunu yiyin.
Ço- çocuğu, heh, çocuklarınızı yedirin.
Çocuklarınıza, çocuklarınıza tabii tabii. Aynı zamanda bak astım, alerji derken bu bir gribal bir enfeksiyonun ötesinde olabilecek bir hastalık diye ben düşünüyorum şahsen. Çocukları olan bir aile evladı, babası gibi herkes bunu bilmeli. Onun için çocuklarınız tam kışa giriyorsunuz, öksürüyorlar değil mi? Gribal enfeksiyonları var. İşte bunun ilacı da yine zencefil.
Bu.
Kur'an'da biliyorsunuz İnsan suresinde dün izah edildi. on yedinci ayette geçen bir şey bu. Bu çok çok önemli.
Peki.
Zencefili keçi boynuzu pekmezle, bunu balla da yapabilirsiniz. Karıştırın. Bunu yiyin. Bakın ne kadar faydalı olduğunu, o çocuklarınızın kışa sağlıklı girdiğini. İçine bir de bunun hibiskus koyuyorsunuz.
Peki, peki. Ee, hocamla bir V T R'miz var. Sizlere izlettireceğiz. Ne diyorsunuz? Aa, sizi bir döverim ama. E ne yapalım canım?
Evet.
İki laf ettirmiyorsunuz şey gibi. O programlarda görüyorum, ona çevirmeye benzeteceksiniz beni. <laughs> Çevirmeye başlıyorsunuz valla. Tam böyle bir şey anlatırken dur hocam bir dakika bilmem ne. Tam anla, dur hocam. Hay bak güzel güzel konuşuyoruz şurada. Ne istiyorsunuz? Söyle şimdi, karar hadi.
Hadi.
Ne? Aa, iyi ki söylediniz. O zaman senin yerin yanlış. Şuralarda bir yerde dur. otuz kere söyledim onu da. Evet hocam.
Şimdi kışa giren çocuklarımız hepimiz evimizde sıkıntıları olabilir, astımı olabilir, alerjisi olabilir, gribi olabilir, üşütmüş olabilir, çelimsiz olabilir. Siz siz olun. Her gün evinizde mutlaka bir zencefil, zerdeçal. Artık Türkiye'de beş sene önce yoktu. Şimdi bunun hem yaşı var hem de toz halde olmuşunu biliyorsunuz var. Bir de keçi boynuzu harnup pekmezini alıyorsunuz. Çocuklarınıza bu pekmezden yağın, yapın, içine bir de tahin katın. Bakın tahin nedir? Susam. İçinde kalsiyumun, demirin bile her şeyden çok daha bulunduğu bir şey. Tahin pekmez yenir diye Seda Hanım eskiden.
Evet, evet.
Bu üçünü bir karıştırın. O çocuklarınıza bunu sabahleyin birer ikişer kaşık yedirin. Bir. İkincisi, diyelim ki çay içiyorlar. Yeşil çay içirdiğinizde bunun tabii şekilleri var. Bunun için hangi çayları içmeniz lazım? İşte nane çayı, limon çayı, bunlar olabilir yine çok önemli. Azıcık kekik, e, zahter dedikleri doğuda, onun çayını yapın. Tatlandırıcı olarak da burada gördüğümüz harnup ve söylediğimiz zencefille karışıktan bununla tatlandırın için.
Yedi gün çocuklarınız bunu içsin. İçine bir de hibiskus dediğimiz Mekke gülü. Çok önemli. Bu Sudan bölgesinde, tropikal iklimde yetişir. Bunu yapın. Bakın bir saat içinde öksürmenizin geçtiğini, göğsünüzün yumuşadığını, bu alerjilerin, astımınızın azaldığını göreceksiniz diyorum. Laf yok. Senem Hanım bizim biliyorsunuz arkadaşımız gelemedi bir gün programa.
Evet. Evet.
Aradım, neden Senem neyin var? Dedi ki hocam sesim bile çıkmıyor. Hemen kızım dedim. Aynen söyledim. Zencefili, bunu, zerdeçalı, hibiskusu kaynat. İçine bir kaşık bal at, biraz da karabiber. Yine yazıyorsunuz. Bunu at, iç. Bakın Senem Hanım bir çağıralım buraya, çağırın. Doğru mu yani hiç bak.
Çağırmam hocam, çok güzel o.
Şimdi <laughs> evet inanın bakın şimdi yine söylüyor.
Görünmesin hocam. Ne işi varmış kamera önünde?
Hocam diyor bir saat içinde gözümü açtım, ayağa kalktım, yürüdüm dedi. İşte biraz sonra dinleyin, kendisi de burada. Çok önemli yani laf yok. Bunlardan insana bir zarar yok ama insanlarımız ne yapıyor? Hemen antibiyotik aldıkları zaman, hemen ağrı kesici, hemen ateş düşürdüğünüz zaman.
Ya çoluğa çocuğa da dayamayın ilacı.
Şimdi ben ateşe de, yani ben hekim değilim ama şimdi bedene bir mikrop girmiş. Beden, immün sistem başlamış savaşa, ateş çıktı. Hemen bir tane aspirin atıp öksürük şurubu atıp da bunu düşürmeni hekimlerimiz bunu açıklasınlar. Tabii ki ateş çok önemli, havale geçirebilir ama beden biraz dirensin. Tam veriyorsunuz ilacı, o kimyasalları verdiğinizde bağışıklık düşüyor. yedi sekiz günde geçiriyorsunuz. İşte kainat eczanesinde zencefildir, burada gördüğünüz gibi keçi boynuzdur, zerdeçaldır, karabiberdir, baldır.
Peki o zaman
Bunları yiyin, tatlandırıcı olarak kullanın. Astımınız, alerjiniz, gribal enfeksiyonlarınız, çocuklarınız sağlıklı derslerine çalışabilecektir diye söylemek istiyorum.
aynı zamanda bu verdiği tarif grip e, içinde çocuklarınıza içirin diyor hocam.
Tabii.
Gribi de bu arada öksürüğü özellikle e, anlatmış olduk ve e, yapacağınız karışımın da tarifini vermiş olduk. Şimdi dedik ki çocuklarımız da burada. E, ayrıca bir yavrumuz var. Nereden gelmişti? Trabzon'dan geldi. Onu e, şimdi değil sonra hocama e, devrettim ve Allah razı olsun hocamdan da. Trabzon'dan gelen yavrumuzun ellerinde ve ayaklarında deri dökülmeleri var. Hocam bir bakacak, ilgilenecek.
Yıllardır iyileşmemiş, yapacak hiçbir şey yok demişler. Bir bakalım kainat eczanesinde binlerce inşallah faydalı olur diye söylüyoruz.
Bir de hocam bakacak. İnşallah hocam, o kadar güzel ki yavrumuz çünkü.
Efendim inanın Seda Hanım, o çocuklar var.
İnşallah çocuğum.
Tip bir diyabet olmuşlar. Hemen diyabetin çözümüne gidiyorlar. Ya bu çocuk niye tip bir diyabet oluyor bu çocuklar?
Neden altı yaşında adet görüyorlar, on beşinde adetten kesiliyorlar?
Kesiliyorlar.
Bunları araştıran yok. Hemen bir hastalık var, hemen ilaç. Ya bunun sebebi ne? Dün anlatılıyor iki gündür bu karbonhidratlar, tatlandırıcılar, sakkaroz, selüloz biliyorsunuz.
Evet, evet.
İki gündür uğraşılıyor bununla. Bu emilgatörlerde ne var? Bunların içinde ne var? Neden böyle? Neden dünya şeker kullanırken biz sentetik kullanıyoruz? Neden bunları fruktoz kullanıyoruz? Bu çok önemli. Yani bunları tabii olmayan şeyi, bakın yaratıcı sizin bedeninizi zencefile göre, tabii şeker pancarına göre yaratmıştır. Onu süzmeye göre. Siz bunun yerine sentetik aldığınız zaman böbreğiniz bunu süzemez. İlaçlarınızı da bir şeker hastasında altı ayda bir böbrek kontrolü yapılıyor. Niye? Tiroidde de öyle.
Tabii.
Ne yapıyorsunuz? Belli ilaç, böbrek bunu süzebilir mi acaba? Süzemediğinden hiç kimse bundan ölmüyor ama böbreklerinden diyalize giden insanlar var. Şimdi bu çocuğumuza niye tedavi etmiyor? E şimdi devamlı kortizon, kortizon, kortizon kilitleniyor. İmmün sistem düştüğü zaman acaba böyle mi oluyor?
Derileri dökülmüş ellerinin ayaklarının.
Hekimlerimiz hekimlerimiz bunu araştırması lazım. Yani sonuç değil, sebebi ne bunların?
Yavrum benim.
Bu çocuk ne yedi? Acaba yani yaşantımızda bozukluk var. Bunu düzeltin. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Bakacaksınız şimdi.
Allah'ın izniyle geçecek.
Evet.
Ay bak nasıl mutlu oldu hocam bak. Gözünün içine bakıyor senin.
Evet. Beyin enerjisini
Evet şimdi beyin enerjilerini arttırma formülleri istiyorum hocam senden. Bak bütün çocuklar evde. Aileler e, senin geleceğini anons ettiğimiz için biliyorlar. Kağıt kalem elinde bekliyor herkes. Çocuklarımız için bu çocukları daha hareketlendirecek. <laughs> Şimdi çocuğu kuduruk olanlar diyordur ki yok anam benimki hareketlenmesi istemiyor.
yo ona da onun da çözüm var.
Ha.
Yani kedi bile sakinleşmek için valerian veriyorsunuz. Hemen miyav diyor, iyileştim diyor. Çözüm var kainat eczanesinde. İlla o uyuşturucu ilaçları almanıza gerek yok. Hiperaktif çocuklarınız varsa bir gün ona da girelim.
Tabii.
Üç tane noktayla, bir tane taşla, iki tane bitkiyle o çocuklarınız, o dağa yere sığmayan çocuklar kedi gibi olacak. Böyle sakin sakin oturacaklar.
Peki enerjisini artırmak istediklerimiz?
Enerjisini nasıl arttıralım? Evet. Şimdi demin söylediğimiz bu çay var. Bunu içiriyorsunuz. Kış günlerinde herkes içsin bunu. Artı ceviz, bakın söylüyorum. Ceviz beyin enerjisi. Nereye benziyor beyin? Beyne benziyor değil mi? Cevizi alıyorsunuz. Badem bakın alıyorsunuz. Fındığı alıyorsunuz ve kuru üzüm, kara çekirdekli kuru üzüm hadislerde var.
O büyük üzümler.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki her gün kuru üzüm yiyin diyor. Bakın Allah Allah. Seda Hanım neden kuru üzüm yiyin diyor?
Neden?
Çünkü o koca koca üzümleri biz yiyince çocuklar çekirdeklerini ne yapıyor hemen?
Atıyor.
Atıyor. Ha. Kuru üzüm yiyince küçülüyor, o çekirdek de küçülüyor. Ama bütün besin değeri, bilgileri o çekirdekte saklı. Çekirdeğiyle yediğiniz için kuru üzüm mü yiyin diyor acaba? Kim araştırdı bunu? Bu çok önemli. Direkt beyne tesir eden, beyin enerjisini arttıran çok önemli içinde özellikleri olan bir madde. Çok çekirdeğiyle kes.
Çekirdeğiyle mi yesinler?
Biliyorsunuz üzüm çekirdeğini ben gösterdim size o gün.
Evet.
Üzüm çekirdeği dünyanın en güçlü antioksidanı. Çok şükür şu anda bunu ürettik. Üzüm çekirdeği olarak insanlığın hizmetine sunduk. Üzümün içinde çok önemli etken maddeler var beyin enerjisini arttırmak için. Demek ki çocuklarınıza bu yaptığımız pekmezin içine sabahleyin mutlaka cevizi, bademi, fındığı ve kuru üzümü alın. Bunlar direkt beyne giden, yani posaları çok çok az olan kalıntıları besinlerimiz. Bakın o çocuklarınızın ciltleri nasıl düzelecek. Gözleri, bakışları, gözlükleri, ama bunları çocuklar yemiyor. Yemeyenlere ne yapacaksınız? Fındığı, cevizi biz ne yapmıştık? Dışına kuru üzümle, değil mi?
Evet.
İçine kuru üzümün içine.
Bayıldım.
Evet.
Hocam bunları böyle hazırlamış. Ee, incirin içine, işte kayısıların içine. Görüntüleri de çok güzel. O e, hocamın biraz önce verdiği, e, tarif ettiği aman bunları yedirin dediklerini koymuş. E, çocuklara da hani o e, işte şekerlemelerden bilmem nelerden e, görüntüsü de öyle güzel ki cezbediyor. Çocuğu da çekiyor.
Ama faydalı. Yani fındık yemiyor çocuk.
Evet.
Fındığı batırıyorsunuz kakaoya.
Evet.
Zararı olabilir, toksin. Onu üzüm çekirdeğine batırıyorsunuz, kurutuyorsunuz. O çocuğunuz ondan on on beş tane yer. Şeker yiyor çocuklar. Lokum yiyor. Zararlı bunlar. Maalesef içinde işte mısır şurubu vesaire şeker yerine bunu da yine üzüm çekirdeğine batırın. Yine Seda Hanım gördü. Bunu yedirdiğinizde o çocukların beyin enerjisi artacak. Bedendeki toksinler atıldığı için uyanıklık hali her zaman kendilerinde olacak ve başarılı olacaklardır diyoruz. Ama nefes, Seda Hanım, nefes alma çok önemli.
Nefes.
Kimse bu ülkede nefes alamıyor her şekil ve şartta. Neden? Nefes aldırmıyorlar bize. Ben müsaade buyurursanız burada size sağlıklı nefes nasıl alınır? Toplum bunu bilmiyor. Onu bir dile getirelim. Zaten programımızın içinde var orada nefes. Çocuklarımız bunları yediği zaman hep öne eğilir durur çocuklarımız. Seda Hanım böyle. Auralarını, omurgayı eğerler. Eğdiğiniz zaman bakın böyle alamıyorsunuz nefes. Aldınız, veriyorsunuz. Gitmiyor ki. Nefes geriye geleceksiniz.
Öyle almaz. Doğru.
Bakın göğüsleriniz dolacak. Ben judo, tekvando, shiatsu hocasıyım. İkinci dan birisiyim.
Dik durun, dik.
Dik duracaksınız. Omurganız bir kere dik duracak. İkincisi nefes burnunuzdan alınır. Burundan alırsınız nefesi dört sayana kadar. Aldınız tutuyorsunuz, hemen vermiyorsunuz. Dört sayana kadar tutuyorsunuz, tuttunuz, sonra hemen vermiyorsunuz hu diye.
Ağızdan veriyorsunuz. Bekliyorsunuz, yine hemen almıyorsunuz. Yani dört saniyede alınır, dört saniye tutulur, dört saniyede verilir, dört saniye beklenir, on beş saniye. Dakikada dört nefes alan, kalan ömrünü astımsız, alerjisiz, sağlıklı, kaliteli, saçı dökülmeden, cildi bozulmadan geçirecektir. Bakın ekranda biz meditasyonu, yoğunlaşmayı gösteriyoruz deniz ortasında. Ekranda gördüğünüz gibi insanlar çok çok önemli. Nefesi sağlıklı alırsanız kalan ömrünüzü kaliteli yaşar. Cildiniz, saçınız, renginiz, her şeyiniz düzelir. İşte astımdır, alerjidir gibi bu gibi rahatsızlıklar da daha uzak kalabilirsiniz diyor.
Peki hocam e, biraz önce bir tarif verdin. Zencefilli, e, işte bu e, harnuplu. E, telefonlar geliyormuş rejiye. E, bir yaşındaki çocuklara da yapabilir miyiz diye.
Şimdi şu var, iki yaşına kadar mutlaka anne sütü diyoruz. altı yaşına kadar kesinlikle diyoruz. Ondan sonra da keçi sütüyle takviyeli tabi mamalar, tabi. Biz kitaplarımıza yazdık bunu. Şifalı Yemekler kitabımızda tabi babalar nasıl yapılır? Tabii ki onların o mamalarının içine de bu tozlardan, zaten biz o mamaların içine gördüğünüz e, merkezimizde zencefil, zerdeçal, biber çok az miktarda bunlardan katarak çocuğu da bu yönlerden destekliyoruz.
Bunlar katsınlar mı? Evet.
Katabilirler tabii ki.
Hah, yedirebilirsiniz, yapabilirsiniz. Peki efendim, şimdi bir V T R'miz var. Dikkatle izleyin. Bu V T R'de yok yok. Buyurun efendim.
Ekranların kraliçesi Seda Sayan, binlerce derdin devası, şifalı bitkileri, karışımları sordu. Türkiye'nin lokman hekimi Profesör Doktor Ahmet Maranki cevapladı.
Hastalanmadan sağlıklı yaşamak mümkün.
Çocuklarınız için üzüm çekirdeği ve kakao,
Hem kakao ve üzüm çekirdeği kaplanarak
organik ıspanak, kaz ayağı, kara pancar, kara lahana ve brokolinin inanılmaz